Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Beste. Bugün sizlere e, benim uyguladığım ve faydasını gördüğüm ders çalışma taktiklerinden biraz bahsedeceğim. Malum e, final haftasındayız ve hepimizin bu tarz şeylere ihtiyacı var. Çünkü pandemi o kadar artık bizi bunalttı ve daralttı ki bir şeye odaklanmak aşırı zor oluyor. Yani hemen yani en ufak bir şeyde kolaya kaçacak şeyler yapıyoruz. Bunun için kendi uyguladığım taktikleri sizinle paylaşacağım. Birincisi çalışma ortamımızı toplamak. Ben asla odamı ya da çalışma masamı toplamadan çalışamıyorum. Çünkü ders çalışma esnasında hani az önce de demiştim ya size, kolaya kaçacak şeyler, yani ders çalışmamak için hani elimizden geleni yapıyoruz ya. Ben de işte aa bak buralar dağılmış, hemen şuraları da toplayayım diyorum ve onu topluyorum. Sonra of bana bir ağırlık çöktü deyip yatağa yatıyorum ve kalkmıyorum. Eğer ders çalışırken sıkılıyorsanız, e, önceden ortam değişikliği yapabiliyorduk. İşte kütüphaneye gidebiliyorduk ya da kafeye gidebiliyorduk. E, ama artık öyle bir şansımız yok. E, böyle durumlarda evin farklı yerlerine çalışabilirsiniz. Ben Giresun'dayken işte bazen balkonda, mutfakta, salonda ya da kendi odamda çalışıyordum. E, burada ise işte sabah uyandığımda işte kahvemi yaptığım zaman işte bilgisayarımı alıyorum, aşağı iniyorum. Aşağıda masada çalışıyorum. E, kahvaltımı yaptıktan sonra e, ya da öğleden sonra ya da aşağıda artık sıkılmaya başladığımda böyle hani koltuğa yatıp <laughs> işte boş vakit harcamaya başladığım zaman da ise üst kata çıkıyorum. Üst katta çalışma masamda çalışıyorum. Böyle bir döngü yapıyorum. E, keşke işte aslında havalar iyi giderken Sakapark'ta çalışma gibi bir düşüncem vardı ama e, şu an havalar soğuk, o yüzden o da e, biraz yalan oldu gibi. Bazen işte pandemi zamanında bir kere de okulun kütüphanesine gittim. Aslında Starbucks'a falan da gidiyorduk da şu an işte yasaklar geldiği için gidemiyoruz maalesef. Farklı alanlarda çalışın. Size de değişiklik olur. Sizin için de gayet iyi olur yani. Ya şey de yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla beraber Zoom üzerinden. Gerçi benim, ben onu yapamıyorum ya. Benim kameram bozuk ama eğer kameranız çalışıyorsa Zoom'da arkadaşlarınızla beraber de çalışabilirsiniz. Sizin için yani dediğim gibi bir kütüphane ortamı oluşur. Eğer öyle bir imkanınız yoksa da ben mesela Study With Me videoları açıyorum. İşte telefonumdan olsun ya da tabletten olsun ya da işte bilgisayarda tam ekran çalışmıyorsam yan tarafında işte Study With Me'yi açıyorum. Onunla beraber işte yanımda bir arkadaş olmuş oluyor. İşte beraber ders çalışıyoruz. Eğer siz de benimle <laughs> ders çalışmak isterseniz şuraya linki bırakıyorum. Ara ara böyle Study With Me videoları koyuyorum. Hoşuma gidiyor benim Study With Me videoları. Sizin, umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. <laughs> Bir diğeri ise bildirimleri kapatmak. Ben genellikle ders çalışırken önemli bir şey değilse WhatsApp'ı kapatıyorum. Yani tamamen interneti kapatıyorum komple. Bir de bende şöyle bir şey var. Ben gerçekten Instagram, Twitter, Facebook, işte Bunlarda artık çok fazla vakit harcamıyorum. Çünkü artık çok sıkıldım. Yani siz de bence bunun bilincine bir an önce varmalısınız. Ya da gerçekten orada vakit geçirmekten hoşlanıyorsanız ve e, size bir şeyler kattığını düşünüyorsanız bunu en azından minimum seviyeye indirin. Çünkü orası bir batak, gerçek bataklık. Gerçekten bir bataklık. Yani ayağınızı kaptırdığınız zaman artık vücudunuzun geri kalanını emiyorlar ve beş dakika bakacağım dediğiniz şey yüzünden bir saat, bir buçuk saat, hatta daha fazla saat e, oralarda vakit harcıyoruz. Ya benim de bu ara bataklığım YouTube. Gerçekten artık YouTube'da izlenecek bir şey bırakmadım. Deli gibi YouTube'da bir şeyler izliyorum. Bu ara Twitch yayınlarına sardım. Sürekli onları izliyorum. Hatta bir ara şey bile izliyorum yani. Hani normal yayını izleyeceğime Twitch'i izlerim. Hani Twitch'te de hani YouTube'daki videolara tepki veriyorlar ya. Hani bir taşla iki kuş misal düşünüp oturup full time onları izliyorum ama hani bunun da önüne geçiyorum. Çünkü bir yerden sonra insan sıkılıyor ve ben de bırakıyorum. Dediğim gibi böyle çok fazla vakit harcadığınız şeyleri bırakmayı deneyin. Bırakın. Ben mesela bildirimlerimi kapattım bir süre. Hala kapalı, kullanmıyorum. Ee, telefonumu rahatsız etmeye alıyorum. Yüksek derecede konsantrasyon isteyen bir şey yapıyorsam telefonumu rahatsız etmeye alıyorum ve birisi arasa bile daha sonra dönüyorum. Yani şey yapmayın. Sizin, size hani bir saat ulaşamadıkları zaman dünyanın sonu değil. Tabii <laughs> ailenizden uzakta yaşıyorsanız belki aileniz ufak çaplı bir kriz geçiriyor olabilir ama ders çalıştığınızı biliyorlardır diye düşünüyorum. O yüzden çok da takmayın. Dediğim gibi bildirimleri kapatın. Sonra bir kağıda olur. Ajandanız varsa ajandanız olur. O gün ne yapmak istediğinizi yazın. İşte bu bitirmeniz gereken video sayısı olur. İzlemeniz gereken video olur. Bitirmeniz gereken konu olur. Ya da ne bileyim e, şu kadar sayfa kitap okuyacağım olur. Ya da işte spor yap, şu bu. Hani ben ilk başta şey yapmaya çalıştım. Bunları saati saatine yazmaya çalıştım. Ama saat saatine uyamayınca moralim bozuluyordu ve diğerlerini de yapmıyordum. Çünkü aksadığını görüyordum. O yüzden e, ben bir ajanda alıp o gün boyunca işte e, neler yapmak istiyorsam oraya yazıyorum. Hani ajandanız yoksa bir kağıda da yazabilirsiniz ve onu hani e, bilgisayarınızın kenarına olur, duvara olur, işte dosyanıza olur. Oraya yapıştırıp onları gördüğünüzde sizi yapmaya teşvik eder. Ve hani emin olun yaptıktan sonra o üzerine karalama evresi var ya, gerçekten çok güzel oluyor. <laughs> Böyle çok zor bir şeydir ve onu başarmışsınız. Yani bak seni nasıl yaptım diye böyle üstünü çize çize karalarsınız. Bence o zaman çok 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 güzel olur ve aşırı motive olursunuz. Yani ben öyle yapıyorum. Böyle beni çok zorlayan bir şeyi başardığım zaman sen miydin lan beni zorlayan diyordum. Böyle üstüne karalıyordum, çiziyordum falan. Güzel oluyordu. <laughs> Size de öneririm. Bundan Netflix'tir, televizyondur, şu bu yani bunları izlemeyin. Ya hele hele yani izleyin. Evet, belki günde bir bölüm ya da yemek yerken falan hani bir şeyler izliyoruz. Evet. Çünkü yemek yerken ders çalışmayı sevmiyorum. Yani İlla ki ara vereceğimiz, mola vereceğimiz zamanlar olacak ama hani şimdi şöyle bir mantık var ya, akşam sekiz olur dokuz olur işte televizyonda şu dizim var falan deyip hani ders çalışmaya bırakırsınız ve dizi izlersiniz ya. Onun önüne geçmeye çalışın. E, zaten YouTube'da ya da internette bir yerde illaki o diziyi bulabiliriz. E bir de şöyle bir şey var yani iki buçuk saat, üç saat artık gerçekten televizyonda dizi izlemek bana illallah geliyor.
Zaten çoğu YouTube'a düşüyor ve çarpı iki hızla böyle bakışmaları geçerek izlemek çok daha iyi oluyor. Yani iki buçuk saatlik diziyi bir saatte falan izliyorum ve gayet de güzel oluyor. Yani size de öneririm. Daha sonra ben bunu küçüklüğümden beri yapıyorum. <laughs> Benim böyle küçük bir tane tahtam vardı ve tahta kalemi alırdım. Sanki yanımda birisi varmış gibi ve ben öğretmenmişim ve odada da öğrencilerim varmış gibi işte ne çalıştıysam onu anlatmaya çalıştım. Örnekler çözmeye çalışırdım. İşte yastığa, koltuğa, e, ne bileyim <laughs> oyuncaklarıma falan isimler verirdim. Ve onlara işte bak şu nasıl olacakmış diye onlara soru sorar, ben işte onlarmışım gibi cevap verirdim. Çünkü insan anlattığını anlıyor. Sen hani evet okuyorsun, dinliyorsun, an-, yazıyorsun, anladığını zannediyorsun ama aslında bunların çoğu kalıcı olmuyor birini anlatmadığın sürece. Hani birini anlatmak hem senin eksiklerini görmeni sağlıyor hem de ne kadar ileriye gittiğini ve ne kadar anladığını, hani anladığında sana yardımcı oluyor. Yani size de öneririm, yani ben bazen gerçekten çok zorlandığımda ya da bir şey olduğunda sanki yanında biri varmışçasına bak burada bu olacak, şurada şu olacak diye böyle ona direktifler veriyorum ve çok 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 iyi oluyor. Bir diğeri ise kendi çalışma tekniğinizi keşfedin. Çünkü hani Pomodoro tekniği var, işte bir saat çalışıp on beş dakika dinlenmeler var. Ben asla bunu yapamıyorum. Yani ben ders çalışırken video izleyeceksem o video biter öyle ara veririm. Ya da bir konu çalışacaksam o konu biter öyle ara veririm. Çünkü öteki türlü benim dikkatim çok dağılıyor. Hani bitmediği zaman mesela hani yirmi beş dakika çalışıp beş dakika ara vermek hiç bana göre bir şey değil. Çünkü ben <laughs> yaklaşık derse odaklanma sürem işte birazcık şey yapacağım. İşte dediğim gibi başta bir YouTube izleme şeyim var diyordum ya, bilgisayardaysam eğer işte biraz YouTube'da takılacağım. Sonra işte biraz şarkı dinleyeceğim, kendimi motive edeceğim. Ondan sonra derse başlayacağım ki bu arada zaten yirmi beş dakika falan geçmiş oluyor. Ama şöyle bir şey var, ben çalışmaya başladığım zaman yaklaşık bir iki saat, üç saat çalışıyorum. Yani zorluyorum. Ondan sonra yarım saat falan ara veriyorum ya da bir saat ara veriyorum. Tabii bu ara verdiğim zamanlarda bazen bu bir saat oluyor, üç dört saat. Tabii bunlara dikkat etmek gerekiyor. Çünkü insanın yattıkça gerçekten yatası geliyor ve bu çok kötü bir şey. Gerçekten yani kolaya kaçmak bizim doğamızda var ya. Gerçekten. Neden hani bir an önce hani diyorsun ki neden ders çalışayım ki yatmak varken diyorsun ama ileride yatabilmek için de şu an ders çalışman lazım canım benim. O yüzden çalışmaya devam. <laughs> Bir WhatsApp grubu, grubu oluşturmak. Ee, burada da işte birbirinizi gazlarsınız. Bizim bir arkadaş grubumuz var. Genellikle vize ve final zamanlarında canlanıyor grup. Ee, ama bazen de işte böyle bir şey yapmamız gerekiyor. Ya da işte vize ve final zamanlarında canlanmıyor ama işte telefonla konuşuyoruz. İşte motivasyonumuz çok düşük. İşte tamam hadi bunu yapacağız, şunu yapacağız diye birbirimizi gazlıyoruz. İşte çok iyi oluyor. Aslında bir nevi yarışa girmiş oluyorsun ama tatlı bir yarış oluyor bu. İşte ben bu kadar çalıştım, bak sen de bu kadar çalış diye birbirimize atıflarda bulunuyoruz. Diğer ise işte biz bu uygulama, hani biz bu WhatsApp'ta konuşurken bir yandan da benim keşfettiğim Ben mi keşfettim, birisi mi söyledi? Hiç emin değilim ama e, Flip diye bir uygulama var. E, bu Flip'te işte arkadaşlarınızı ekleyebiliyorsunuz ve orada ne kadar saat çalıştığını görebiliyorsunuz. Ben mesela yeğenime falan da indirttirdim bunu. İşte ders çalışırken ya da işte ayrı ayrı başlıklar oluşturuyorsunuz. İşte ders çalışma, kitap okuma, işte ne bileyim edit yapma gibisinden. Ne kadar mola verdiğinizi de görebiliyorsunuz. Toplamda ne kadar süre çalıştığınızı falan görebiliyorsunuz. İşte arkadaşlarınızın ne kadar çalıştığını görmek iyi oluyor. İşte yeğenime indirtmiştim ben. Onun ne kadar çalıştığına falan bakıyorum böyle. Bayağı iyi oluyor. Çalışma sürenize göre size puanlar veriyor. Ve orada bir sıralama oluyor. İşte o yarışı da aslında e, şey yapıyorsunuz. Nesnelleştiriyorsunuz. Bu daha iyi oluyor. Çünkü bak arkadaşım bu kadar çalışmış. Bak çalışacağım dedin ama çalışmadın. Hadi çalış. O süreye ulaş diyorsun ve gaza geliyorsun. Bence çok iyi bir uygulama. Size de öneririm. Genellikle bunu ben sayısal derslere çalışırken yapıyorum. Sözel bir şey olduğunda yapamıyorum ama işte matematiktir, işte mat ikiye falan çalıştığım zaman ya da fiziğe çalıştığım zaman arka fonda bir şarkı açıyorum. Böyle e, ders çalışma müziklere bakıyorum YouTube'dan böyle farklı farklı ya da piyano e, ya da Spotify'dan böyle e, odaklama üzerine olan e, şarkıları arka fonda açıyorum. Böyle çok yüksek ses olmadan, böyle başımı ağrıtmadan e, onları izliyorum tek bir frekansta kalmak için. Çünkü dediğim gibi odağımızı çok çabuk kaybedebiliyoruz. Dışarıdaki bir ses olsun ya da ne bileyim ben şu an tek kalıyorum ama evinde ailemle beraber kaldığım zaman içeride annem bir şey söylüyordu ya da yeğenimin bir sesi geliyordu. İşte bir merak uyandırıyordu. Gidiyordum, aa ne oluyor burada diyordum. Yavaş yavaş koltuğun kenarına oturup beş dakika sonra kendimi o, o koltukta yatıyor buluyordum. O yüzden kendinizi o dış seslerden de arındırmak için arka fonda böyle e, dış sesi duyamayacak yükseklikte bir sesle şarkı dinlemenizi öneririm. Bence sizi tek frekansta tutuyor ve çok iyi oluyor. Sonuncusu ise asla vazgeçmeyin, asla pes etmeyin. E, çünkü ya bizde şu var. Biz bir şeylerin olmasını istiyoruz. Çok istiyoruz. Bunun için bir adım atıyoruz ama istediğimiz şey istediğimiz sürede olmayınca ya da istediğimiz gibi olmayınca of ben başaramıyorum deyip e, bırakıp başka şeylere odaklanıyoruz. Aslında evet, başka şeylere odaklanalım. Tamam ama o işi bit o, o işi geri dönüp bitirmeye çalışalım. Çünkü bir süre sonra göremediğin şeyleri göreceksin. Aa bak ben burada ya, bunu yapmamışım dediğin şeyi yapma, yapmana gösterecek o ara. Yani şunu demek istiyorum. Bir şey yapacaksınız, o işi eninde sonunda tamamlayın. İsterseniz bir hafta sonra, isterseniz o gün içinde, isterseniz bir ay sonra. Onu tamamlayın. En basitinden size şunun örneğini vereyim. Ee, geçen haftalarda bir imge projesi yapmıştım ve aslında ben o imge projesini yapmayacaktım. Çünkü e, araştırıyordum, bakıyordum. İlk defa karşılaştığım bir şey, ilk defa e, bu kadar zor bir projeyi yapmam gerekiyordu. Daha önce görmediğim terimler, bilmediğim bir makale, makale anlamak çok zor. Daha önce hiç makale okumamışım doğru düzgün. İşte onun çevirisi, şusu busu araştıracaksın. Kaynak kod var mı? İşte varsa işte ben bunu kendi makaleme nasıl çevirebilirim? Bir sürü şeyler var.
Yapamıyordum. Anlamıyordum. Bırakacaktım, yapmayacaktım. Yani sıfırı almayı göze aldım. Sonra arkadaşlarımla konuştum. İşte pes etme Beste, yapabilirsin. İşte ben çok şükür şansım yaver gitti ve son hafta sunum yapacaktım. Önümde iki hafta boyunca arkadaşlarım sunum yaptı ve onlar sunum yaparken onları izledim. Tamam Beste zamanım var, yapabilirsin dedim. Bir saat oturdum, başına baktım, yapamadım. Diyorum ki hani zamanım var, yaparım. Ama kaldı bir hafta, kaldı beş gün, kaldı üç gün ve elimde hiçbir şey yok. Sadece görüntüyü okuma ve griye çevirme ve R G B renk kodlarını aldım sadece. Başka hiçbir şey yok. Dedim ben yapamayacağım ya, bırakıyorum. Arkadaşlarım dedi ki bak işte biz de son gece yaptık, işte en azından bir şey olsun hocaya göster, şöyle böyle dediler ve ben bütün bir gece oturdum ve hocaya bir şey sundum. Ben sıfır alacakken elli aldım. Şu an bir geçme umudum var. Koşulu da olsa o dersi geçebileceğim ama hiç yapmasaydım hiç geçemeyecektim. Hani çok uzattım biliyorum. Yani kısa olarak size şunu demek istiyorum. Bir şey yapmanız gerekiyorsa erteleyin tamam ama kendinize de o, o işin yapma süresi varsa kendinize de bir hafta falan ya da ne kadar gerekiyorsa bunu kendinize ayırın, bırakın. Son dakika evet bir şeyler oluyor ama tamamı olamıyor maalesef. Evet bazen bu yaptığımız yarım yamalak şeye bile yetineceğiz. O yüzden dediğim gibi asla pes etmeyelim. Yapacağımız şeyi yapalım. Er ya da geç. Aslında geç olmasın. <laughs> Er ya da orta geçlikte olsun. Tamamen gecikmesin çünkü o zaman patlıyoruz. Öyle arkadaşlar, ben hani bu ara final zamanında gerçekten bunları düşünüyorum. <laughs> Yani zor, gerçekten çok zor. Bu pandemide odaklanmak çok zor. Odağımızı kaybetmemiz çok kolay ama e, bunlar umarım size yardımcı olur. Şu an ben aşırı gaza geldim ve e, oturacağım, imge çalışacağım. Çünkü yarın imge sınavım var. Yapacağız ya, halledeceğiz. Her şeyi halledeceğiz. Ben inanıyorum ve güveniyorum. Size de kendime de biz yapmak istediğimiz zaman her şeyi yaparız. Yeter ki biz isteyelim. <laughs>